Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Kıvanç yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan kasayı sabit büyüklükteki kuvvet itmesine rağmen hareket ettirememektedir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar Kıvanç kasaya bir kuvvet uygulamasına rağmen hareket ettiremiyorsa tabii ki ortam sürtünmeli olması gerekir. Şuradaki sürtünmesiz değil de burası sürtünmeli olması gerekir. Evet, soru çözümüne başlayalım. Kıvanç'ın arkadaşlar kasaya uyguladığı kuvvet şu tarafa doğru arkadaşlar bir F kuvveti ise arkadaşlar her etkiye karşı bir tepki var. Kıvanç'ın kasaya uyguladığı kuvvet F kadarsa kasanın da Kıvanç'a uyguladığı kuvvet aynı büyüklükte ama ters F kuvveti kadardır. Unutmayın, etki tepki büyüklükçe birbirine eşit fakat yönleri zıttır. Ve arkadaşlar etki birine tepki birine olduğu için asla bunların bileşkeleri sıfır olmaz. Peki kasa hareket etmemesi için yerin tabii ki sürtünmeli olması gerekir. Bu tarafa doğru F kuvveti varsa ters tarafa doğru bir sürtünme kuvveti olması gerekir. Kasa hareket etmiyorsa sağa giden sola giden eşit. Yani sürtünme kuvvetinin değeri arkadaşlar Kıvanç'ın uyguladığı F kadardır. Tabii ki hareket etmediği için buradaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Arkadaşlar peki Kıvanç'ın hareket etmemesi için Kıvanç'a ters tarafa doğru bir kuvvet uygulanıyor. Arkadaşlar her etkiye karşı bir tepki var. Kıvanç'ın da ayağına arkadaşlar bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki etmeli ki sağa giden sola giden eşit. Arkadaşlar Kıvanç da hareketsiz kalsın. Olduğu yerde dursun. Net kuvveti sıfır olsun. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Kasaya etki eden sürtünme kuvveti Kıvanç'ın kasaya uyguladığı kuvvetten büyüktür. Arkadaşlar kasaya etki eden sürtünme kuvveti Kıvanç'ın kasaya uyguladığı kuvvet kadardır. Çünkü sağa giden sola giden eşit, büyük değildir. Eşit olması lazımdı. Birinci ifademiz yanlış. İkiye geçelim. Kasanın kütlesi artırılırsa kasa etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü artar. Arkadaşlar yatay düzlemde etki eden sürtünme kuvvetinin formülü Km ya da K çarpı mg kadardır. Tabii ki arkadaşlar durgun olduğu için buradaki sürtünme kuvvetinin cinsi statik sürtünme kuvvetidir. Arkadaşlar kütle artarsa statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri artar. Peki arkadaşlar statik sürtünme kuvveti maksimum değeri her değeri maksimum değere kadar her değeri alabilir. Yettiği değeri alır. Arkadaşlar uygulanan kuvvet F kadar olduğu için maksimum değer kütle artsa maksimum kuvvet değeri de artsa da yettiği değeri aldığı için sürtünme kuvveti F kuvveti değişmediği müddetçe sürtünme kuvvetinin değeri değişmez. Büyüklüğü artar. Arkadaşlar o büyüklük sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. İkinci ifademiz de yanlış. Artık bir tane doğru olsun. Doğruya girelim. Kasaya etki eden sürtünme kuvvetiyle Kıvanç'ın ayaklarını etki eden sürtünme kuvveti zıt yönlüdür. Arkadaşlar kasaya etki eden sürtünme kuvveti bu tarafa doğru, Kıvanç'a etki eden sürtünme kuvveti ters tarafa doğrudur. Yani zıt yönlüdür. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı yalnız 3B'dir.